Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in çok güzel bir videosu gelmiş oldu. Videomuz kısa olsa da yine çok güzel. Ve tatilden gelen esrarengiz kareler herkes tarafından beğenilmekte. Ve biliyorsunuz dizimizin artık son bir bölümü kaldı ve final bölümde görüşeceğiz arkadaşlar. Çok güzel kareler sizleri bekliyor olacak. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin tatil yaptığı güzel görüntüler var ki gelecek videolarımda paylaşılmayan o güzel videoları sizlerle paylaşmış olacağız. Ekranlara ilk defa gelecek olan videoları seve seve izleyeceksiniz. Ve daha da muhteşem kareler gelmiş olacak. Hanker çifti her zamanki gibi hoş görüntülerle yine ekranlarımıza gelecek.